Evet arkadaşlar, görüyor, görüyorsunuz. Ne kadar sığ bir orman. Umarım istediğimiz yere varabiliriz. Varmaya varırız ama geri dönebilir miyiz? <laughs> Kaybolmadan. Bu biraz şüpheli. Ama ilerisi açık gibi sanki ya. Değil mi yeğenim?
Evet.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Orman işletmenin kullandığı yol. Böyle buz tut. Yol boyu devam edelim en azından. En azından. Evet arkadaşlar. Çok sığ bir orman ya.
Güzel. Bunda bir boş bir alan bulabildik yani ya. İşte odun, ağaç. Odun sitellerini görüyorsunuz. Bak bunlar buranın, buranın odunları büyük ihtimal. Böyle kesmişler, yığmışlar. Çünkü bayağı bayağı bir önce kesilmiş. Evet arkadaşlar görüyoruz. Ormanı yırttık geldik buraya kadar. Şimdi istediğimiz bölgeye de az bir yer kaldı. Birazdan orada olacağız. Ama işte buraları görüyorsunuz. Etrafı açık. En azından demek ki gibi çok sıvı yok, sığ orman yok. Hatta orman ağaç hiç yok. Bir ağaç var görüyorsunuz. Burada tarlanın ortasında. Aşağısı gördüğünüz o aşağısı mavilikte göl arkadaşlar, İznik Gölü. Görüyorsunuz. Şurada ağacı görüyorsunuz değil mi? Nasıl bir ağaç? Bakacağım şimdi ne olduğunu. İşte arkadaşlar bu ağacı görüyorsunuz değil mi? Bak. Etraftaki ağaçlar farklı bir ağaç. Bu da burada farklı bir ağaç. Bir tane var bundan. Başka, başka yok. Yaklaş. Gel.
Versene bana. Bakın arkadaşlar size göstereyim. Daha önce ne yapmışlar burayı? Mükemmel de bir ağaç ya. Çam ağacı arkadaşlar. Efsane bir ağaç görüyoruz. Bakın hatta birisi burada. Ha, çay içmiş. Oturmaya barınma yer bile yapmışlar burada ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel. Harika bir ağaç. Resmen ev gibi ya. Bakın görüyoruz. Bu adamlar, bunlar buraya var ya basamak bile yapmış. Bu bence büyük ihtimal daha önce çoban, çobanlar yaptı. Büyük ihtimal ha. Çünkü adamların burada suyu bile var arkadaşlar. Şunu da al. Al şunu. Üşürme. İndir, su var içinde. İndir kamerayı, kamerayı göster içinde şimdi. Uzaklaş. Sala. Hep dışarı çık. Abi harika bir ağaç lan. Çekin beni. Çekiyor değil mi?